Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
T V elli beşe ve Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu futbol iklimine hoş geldiniz. Samsunspor Kayseri deplasmanında da kazandığı müsabaka az önce bitti. Yani e, dumanı üstünde derler ya, az önce sona erdi. Ben de hemen hiç vakit geçirmeden bir maç videosu çekeyim istedim. E, galibiyet beklenen bir şeydi aslında. Maç öncesi videoda da söylemiştim. Yani beraberlik ihtimali yüksek ancak e, maçın favorisi Samsunspor demiştik. Çünkü futboldaki mevcut şartlara baktığımızda iki takımın içinde bulunduğu durum, kulüplerin içerisinde bulunduğu durum maçı Samsunspor'un kazanma ihtimalini hayli yüksek gösteriyordu. E, benim için şöyle bir önemi var bu karşılaşmanın. iki bin dokuz iki bin on, düzeltiyorum, iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda e, Ocak ayıydı. Erciyes deplasmanına gitmiştik. O zaman biz birinci ligdeydik. Erciyes de birinci ligdeydi ve Kadir Has Stadyumu yeni açılmıştı. Yani bir sene falan olmuştu aşağı yukarı. Biz o kocaman devasa stadın, ki o zaman Türkiye'de bir Anadolu şehrindeki ilk modern stattı, öyle diyebilirim. O stadın hemen yamacında bir yan sahada oynamıştık bu karşılaşmayı Erciyes Spor'la. Kayseri şehrinin ikinci takımıyla mücadele ediyorduk ve bize büyük stadı, yeni stadı layık bile görmemişlerdi. E, deplasman tribünündeydik. Deplasman tribünü de böyle bir işte e, okul merdiveni gibi falan düşünün. Yani köşede sıkıştırılmış on kişi, sekiz kişi yan yana, arkaya doğru da belki bir on kişi, on beş kişinin olduğu adeta merdivende maç izler gibiydik. E, o gün çok üzülmüştüm. Yani Samsunspor'un e, o statta oynamamasına çok üzülmüştüm ama çok şükür e, emeğe geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün Süper Lig'deyiz. Erciyes'le de değil, bizzat şehrin takımı Kayserispor'la e, oynuyoruz, deplasmanda oynuyoruz ve kazanıyoruz. Üstelik biz üçüncü sıradayız, onlar sanırım on altıncı belki on yedinci sıradalar. Bu anlamda da benim için bakın iki bin dokuz yılı, yani üzerinden epey bir zaman <laughs> geçmiş, e, oldukça önemli bir geri dönüş oldu. Bunu da söylemem gerekiyor. E, ilk on birler açıklandığında tabii hemen kadroya baktık. E, Thomas Reis e, şeyi devam ettiriyor. Kaideli davranışını devam ettiriyor. Bu nedenle Olivier Ntcham'ı on bire almamıştı. Flavien Tait yine yedekler arasındaydı. O dörtlüden e, Laura ve Dimata ise hiç kadroda bile yoktu. E, Trabzonspor maçı on birinde ise bazı değişiklikler vardı. Bennacer sakatlığı nedeniyle son anda artık maç kadrosundan çıkarılmıştı. Bennacer'in yerine Soner Aydoğdu oynadı. Celil vardı tabii bir de altı numarada. Üç değişiklik vardı yani Trabzonspor on birinden. Yunus Emre'nin yerine geri dönmüştü Van Drongelen. Soner Gönül'le de Bola değişmişti. Maçın hemen başında golü bulduk. Bu güzel bir şey. Yani şu anlamda bazen taraftar olarak hayal edersiniz. Yani ona hemen şöyle bir golle başlasak diye. Golü bulduk. bir sıfır öne geçtik. Maçı da bir sıfır kazandık ancak oyunun tamamına baktığımızda Bunu daha önce çok söyledim bizim deplasman maçları için. Yani hiç ligi bilmeyen, takımları bilmeyen birisi, kimin ev sahibi olduğunu da bilmeyen birisi dışarıdan bunu seyretse der ki beyaz formalılar ev sahibi. Çünkü oyuna tamamen hakim olan taraf biziz. Yani Thomas Reis'le birlikte çok iyi oynamaya başladı. Tabii Marcus Gisdol'un hakkını yemeyeyim. Yani o konjonktürel olarak öyle oynatmak zorundaydı. Onun oyun planı farklıydı ve o kendi çerçevesinde başarılı olmuştu. Ama Thomas Reis çok ciddi bir futbol adamı. Yani iyi bir taktisyen aynı zamanda ve bir de iyi bir antrenör gördüğüm kadarıyla, yani teknik adamlığın yanında. Çünkü takımın fizik kondisyonu çok çok iyi. Ee, ilk yarı neredeyse hiçbir Kayseri tehlikesi yaşamadık. Ee, yani hatırlamıyorum şutları var mıydı onu da bilmiyorum. Ama biz sürekli zaten golü de öyle bulduk. Önde basan, arayış içerisinde olan bir takım hüviyetindeydik. bir sıfırın avantajıyla da içeri girmek tabii gayet iyiydi. İkinci devreye baktığımızda da yine aynı. Yani sadece Kayserispor'un doksan artıda e, kaçırdığı bir pozisyon var. bir bir bitebilirdi maç. O da futbolun bir cilvesi olurdu açıkçası. E, orada da işte Yunus Emre Allah yardım etti. Son yani uzatmada oyuna girdi ve o topu çıkardı yani. Onun için de çok iyi bir hamle oldu bu anlamda. Thomas Reis için de öyle yani üçüncü stoperi içeri atarak doğru bir hamle yapmış oldu. O pozisyonun dışında böyle ahvah edeceğimiz, eyvah işte yandık bittik, bunlar çok geliyorlar, bastırıyorlar, kesin gol atarlar diyebileceğimiz herhangi bir durum yaşamadık. Bu nedenle e, oyunun ikinci yarısında da rahattık. Yani bunu söyleyebilirim. Zeki'nin gördüğü sarı kart ve Okan'ın gördüğü sarı kart, ikisinde de hakem çok yanlış karar verdi bence. Okan da doğrudan doğruya zaten oyuncu değişikliği olacaktı. Okan da onu söylüyor. Oyuncu değişikliği olacağı için bekliyordu. Hakem ona sarı kart verdi ve sonra oyuncu değişikliğini yaptırdı. Önemli mi? Önemli. Çünkü Okan bizim alternatifsiz tek oyuncumuz. Yani o sarı kart cezalısı durumuna düşmesi ilerleyen süreçte e, ciddi anlamda bize e, zarar verir. Zeki de maalesef Beşiktaş maçında olmayacak. E, ancak onun yerine Schindler oynayabilir diye düşünüyorum. Yani Thomas Reis'i hem bu maç özelinde hem de genelde bir kez daha tebrik etmek lazım. Çünkü ya kulübemiz çok zayıf, çok dar bir kadromuz var derken bir anda alternatifler üretebiliyor. Yani çok ilginç bir şekilde mesela Yunus Emre hiç hesapta yokken bugün hamle oyuncusu olarak kullanabiliyoruz. Kenardan gelen, yani düşünebiliyor musunuz? Muya ve Ençam girdi oyuna. <laughs> Yani e, bu bir zenginliğe dönüşmüş oldu açıkçası bizim için. Onun için e, takımımızdan biz gayet memnunuz. Bugün deplasman tribününde de e, sanırım bir iki yüz iki yüz elli kadar renk taşımız vardı yine her zaman olduğu gibi her deplasmanda. E, üstelik kötü bir gün ve saat olmasına rağmen e, takımı hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. E, onlar da tabii e, deplasman tribünde kazanmak. Çünkü deplasman dönüşlerinin ben yıllarca çok deplasman yaptığım için biliyorum. Deplasmana gidişler iyidir de dönüşler eğer e, kaybettiyseniz E, bitmez yani, o yol bitmez ama şimdi gayet güzel üç puanı aldılar, ceplerine koydular bizimkiler, Samsun'a veya işte geldikleri şehirlere doğru hareket edecekler. Bu anlamda da iyi oldu. E, maçın adamı kimdi? Yani golü attığı için e, tabii ki Marius söylenebilir. Ancak bence maçın en çok öne çıkan ismi Rick van Drongelen'di. Mükemmel oynadı. Yani kusursuz bir savunma performansı sergiledi. E, Rick e, artık bizim kırmızı çizgimiz olmaya başladı. <laughs> Çarşambalı sanki bizim çocuğumuz gibi, Samsun'un çocuğu gibi e, mücadele ediyor, iyi de oynuyor. Maç öncesi de bir paylaşımı vardı. Şatka ile birlikte bizim Orhan abiyi, e, malzeme sorumlumuz Orhan abiyi almışlar. Orhan abinin doğum gününü kutlamışlar. E, yani e, çok uyumlu bir adam bu Rick van Drongelen. E, bu anlamda çok da iyi oynadı. Kötü oynayan var mıydı? Yani biraz böyle silik oynayan Soner Aydoğdu'yla Schindler zaten ilk değişiklikler de onlar oldu. Kötü değillerdi. Fakat e, genel takım ortalamasının altında kalmışlardı diye düşünüyorum. Onun dışında herkes görevini yerine getirdi. Fazlasıyla yaptı. Emre Kılınç'ın asist yapması da iyi oldu onun. Çünkü verimli oynuyordu ama skor katkısı bir türlü sağlayamıyordu. E, bu bakımdan o da hayli e, iyi bir e, gelişme oldu. E şimdi e, üçüncü sırada e, ardımızdan gelenlerle puan farkını da açıyoruz. Tabii yüzler gülüyor. Gayet iyi yani. E, ilk devreyi üçüncü bitirmeyi zaten garantilemiştik. Şimdi e, resmi olarak da üçüncü bitirmiş olduk. Önümüzdeki hafta hiç ara vermeden Beşiktaş deplasmanı var. Takım buraya gelecek, İstanbul'a gelecek. Ben de kısmet olursa tabii tribündeki yerimi alacağım. E, Beşiktaş maçı öncesi de moral anlamında da yine gayet iyi durumdayız. Artık o maça odaklanabiliriz. Kayserispor cephesi içinse yani şunları söyleyebilirim. Futbolda bazı hikayeleri defalarca seyretmiş olursunuz. Sadece bu takımların adları değişir. Yani şampiyonluğa giden bir takımı da koklarsınız, o havayı alırsınız. Bunlar şampiyon olacak dersiniz. Bunlar işte şunu yapacak dersiniz. Bu takım işte küme düşer dersiniz. Kayserispor için küme düşer e, diyebilirim. Yani şundan dolayı diyebilirim. Eğer takviye yapamayacaksa, ki epeydir transfer cezası var zaten. Oyuncular da hem hayli yıpranmışlar hem de hayli zayıflamışlar artık e, güç olarak da. Eğer takviye yapamayacaksa, bilmiyorum, transfer yapamayacaksa işi çok zor. E, zaten yani son dört takım, ligdeki son dört takım düşme adayı olarak göze çarpıyor. Yani Adana Demirspor ve Hatayspor büyük ihtimalle. Adana Demirspor bence kesin yolcu da Hatay da büyük ihtimalle gidecek gibi. Yani Bodrum ve Kayseri'de üç ve dördüncü adaylar olarak görünüyor. Kayseri'de e, tabii sorunlar var. Başkanı istifa etmişti. Tribünlerden bugün Sinan Kaloğlu'na tepkiler vardı. Sinan istifa diye. Yani aslında uzun süre e, veremedikleri yüksek sesli desteği e, istifa tezahüratlarında verdiler yani sekseninci dakikadan sonra. Elbette taraftar Kendi iç dinamiklerini biliyor. Ancak Sinan Kaloğlu'nun istifası ne getirir onu da bilmiyorum açıkçası yani. Onlar adına bir şey diyemem. Ama tahminimiz tuttu. Yani iyice daralmış ve zayıflamış bir kadrosuyla Kayserispor'un kendinden daha üst sınıf takımlarla mücadele etmesi olağandır, ihtimal dahilindedir. Ancak o mücadeleden galip ayrılması oldukça zayıf bir ihtimal olarak görünüyor. E, nitekim bugün de öyle oldu. E, maçın geneliyle ilgili zaten söyledim. Samsunspor ev sahibi gibi oynadı. Hak ettiği bir galibiyeti aldı. E, Kayserispor'a sadece maçın son saniyelerinde diyebileceğim bir pozisyon verdik. Onun dışında e, takım bizi memnun eden bir performans sergiledi. E, Thomas Reis, futbolcularımız, e, yönetim, başkan, emeği geçen herkese, oradaki bütün personel de dahil olmak üzere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizi uzun yılların getirdiği bazı e, travmatik hallerden kurtardılar. İyi oldu yani bir, bir hafta önceki Karadeniz derbisi e, meselesi de böyleydi. Bugünkü Kayseri deplasmanı galibiyeti de gayet güzel, yerinde, kıvamında bir galibiyet oldu. E, bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.